Sözlü tarih dedik. Bodrum'un yaşayan belleğini kısaca geçmişten günümüze aktarmak, geleceğe çocuklarımıza ilk ağızdan bilgi ve belgeler oluşturabilme çalışmalarıdır.
İsmet Özsarsılmaz.
İsmail Özkaptan. Ahmet Şerif Öncü. Hasan Çelikoğlu.
Ali Birol Çakıroğlu.
Mehmet Akbey.
Mehmet Baş. Aksolan.
Mustafa Demiröz.
Mehmet Yavaş.
Teşekkür ederim.
Lakap Yavaşlar Mehmet. Yavaş oldu. Başka bir şey demiyorlar. Bana başka bir şey söylüyorlar mı ben bilmiyorum.
Hüseyin Deniz Kıran.
Mehmet Turgut Tekin, Fetha Mehmet derler bana.
Gümüşlük'ten Çakır'ın Hasan derler. 57 senelik denizciyim.
İsmim Fevzi Özsarsılmaz. Halil Kaptan, Kerpeli Halil Kaptan namıyla Halil Kaptan'ın oğluyum. Babam da kaptan, dedem de kaptan, oğlum da kaptan.
Hoş geldin kaptan.
Hepimiz sülalece deniz kaptanız.
Salih Zeki Özsarsılmaz, 1930 doğumlu. Eski denizcilerden yelkende başlamış, 10 yaşında, 12 yaşında. Ve ömür boyu artık denizde herkes her türlü işi yapmış.
Fenerci İbrahim Erdoğan.
İsmail Güvenç. Kalafatım İsmail.
Ben eskiden yağmur yağdı mı Govalya'ya giderdim. Balığı alamazdım. Çok sefer böyle balık avı patlattım. Altına sandal buldum, sandalda batırdı balık.
Bir kuruş yok. Böyle bitirdik hayatı. Bugün çoluğumuz çocuğumuz rahat ediyorlar biraz. Tamam mı?
26 çeşit saysın, bir tane denizci saysın olur. Ama bana gelsin ben sayarım.
Dalgıçlık daldım, 70 metreye, 75 metreye kadar daldım sanıyorum. Hiç aklımdan çıkmayan bir anımı anlatayım. Kalenin arkasında 200 metreye var ya yok, orada bir herkes kaptanlar bilir, bir şamandıra var.
Teknesi var. Tekne yan gelmiş, yarım şey yani direğin yarısına kadar bayrağı indirmiş, yani yarım bayrak. Bu bizden yardım istiyor.
Gece çalışıyordum. Sabahleyin beni hiç yattığımı görmüyorlardı. Hep gece çalışıyordum.
Bu alet süngeri gördüğünüz zaman 20 metre, 25 metreye kadar süngeri bunu atarsınız üzerine. Bunu devrilir, bu sünger çıkarırsınız. Bunun adına kabak adı.
Traktörle şeye götürdüm, 14 metre. Bir teze, ilk karadan dirliğime götürdüm. Bak ben diyebiliyorum, herkes ben diyemez.
Tekne yaparken gene işler görmemiş. Kimseden çalışmamış.
İnanmazsınız buna, Amerika'nın en büyük gazetesine, baş sayfasına ilan vermiş. Türkiye'de ben böyle bir mavi yolculuk yaptım diyerekten.
Ben çok insanlar bilirim ki ben büyüklerimden yattığı yerler cennet mekanı olsun. Ben de bulunduğum yeri o insanlara borçluyum.
Bu derneği kurduk. 70 senesinde.
Kimler, isimleri kimler? Şerif amca?
70 senesinde kurduk.
Kimler, isimler?
Ha, Mehmet Bilgin, ondan sonra Necdet Kaptan,
Ali Gönül.
Ne?
Ali Gönül var mı?
Ali yok.
Ali Gönül bir şey söylüyor.
Mehmet Bilgin, Necdet Kaptan, ben.
Bendeki ipsato. İpsato ve kulak deniyor. Ve en kıymetli de budur. Evet. O merak, o kabak.
Nasıl oldum biliyor musun? Paramparça oldu yüreğim. İşte bu seneye kadar yaşamazsa ben de hani kesildi olarak biz gerçek sünger avcısının karşısında konuştuğunu duyamayacaktınız sizler. İşte bu bana nasip oldu. Ben de mutluyum, keyifliyim bundan, beraber olmaktan. Bir de şu güzel insanlar, ben hepsiyle beraber oturdum, yemek yedim, büyüklerim. Bu kadar belki de çok ama ben burada çok konuştum, başkası konuşsun.
Anılarla Bodrum sohbetlerini her ayın son çarşambası saat 14'te Bodrum Belediye Meclis Salonu'nda toplanarak sizlerle paylaşmayı umuyoruz.
Fotoğraf çektim. Gel yürü gel. Gel, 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 gel. Buradan sonra da burada merdivenlere de gel.
Çok güzel.
Tabii. Canım ben yaşlı mıyım Allah Allah.
Buyurun.
Ben yaşlı mıyım?
Şimdi hemen bir kayık kırılmak yerine şöyle kayıya bak.
Yok ya.
Şöyle bir geçeyim.
Evvelallah.
Geliyor, geliyor.
İsmail abim var, İsmail abim yavaş olun.
Hadi çabuk çabuk çekin gidelim.
Dur dur.